Of abicim of, benim buradan kurtulmam lazım. Vallahi arkadaşlar buradan kurtulmam lazım. Şu skituatlere baksanız abicim, bin bir türlü skituat var. Ben buraya nereden düştüm? Nereden düştüm? Vallahi arkadaşlar şunu alalım şöyle abicim, tamam mı? Allah kazmam var da bunların beni görmemesi lazım var ya. Birisi beni görürse işim biter arkadaşlar vallahi. Of. Hey sen kendi kendine ne konuşuyorsun orada? Bir şey konuşmuyorum abicim, bir şey konuşmuyorum vallahi arkadaşlar. Şuna baksanıza P G Man oldum abicim. Nasıl bir P G Man oldum var ya arkadaşlar, beş seviye çok saçma sapan bir P G Man oldum arkadaşlar. Titan olmam lazım vallahi. Siz de hızlı bir şekilde videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olun, videoyu beğenin abicim. Beni izleyen sadece yüzde üç abone oluyormuş arkadaşlar. Sen de hala abone değilsen hızlı bir şekilde abone olursun ve videoyu beğenirsen çok mutlu olurum vallahi. Hadi bakalım, hadi bakalım vallahi arkadaşlar. Benim de burada kurtulmam lazım, kurtulmam lazım vallahi da. Hmm, şöyle şuradan kalsak. Allah abi burası bayağı şey demirmiş ya. Hmm, şimdi şuradan arkadaşlar şunu şöyle kıralım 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 abicim, kaçmamız lazım bizim burada, kaçmamız lazım var ya. Kır abi şunu, kır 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 kır. Hızlı bir şekilde kaçacağım arkadaşlar. Allah kaçacağım, yapacak bir şey yok abicim. Allah kurtulamayız. Madene madene gitmem lazım, şey mi gitmem lazım abicim benim yani. Şurada şunları da kıralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hadi hadi, hatta hiç onu kırmaya gerek yok abi. Ben niye bunu kırmaya uğraşıyorum ki? Al bakalım, kurtulduk vallahi. Dışarıya çıkıyor muyuz? Vallahi dışarıya da çıktık. Şunu şöyle koysak arkadaşlar, bunu böyle koysak. Tamam vallahi. Ee, şunu da şöyle, bunları da koyduk mu? Tamamdır vallahi arkadaşlar, kurtulduk buradan, kurtulduk. Allah kaç kaç kaç. Hey bu P G Man nereye gitti? Vallahi bilmiyorum ben de. Vallahi arkadaşlar kaçalım buradan, kaçalım şuradan, kaçalım şuradan. Hızlı bir şekilde şey yapmam lazım. Hızlı bir şekilde şunları kırmam lazım abicim. Hızlı bir şekilde şunları kırmam lazım arkadaşlar. Kırmam lazım. Kıralım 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 arkadaşlar. Oo vallahi abicim. Hızlı bir şekilde şimdi madene gideceğim abicim. Var ya madene gideceğim. Titan olacağım. Hepsi günlerini göstereceğim arkadaşlar. Bunlar tabii beş seviyeyken beni böyle kıstırmasını biliyor da. Ben titan olduklarım zaman onlara göstereceğim abicim gün var ya. Hepsine günü göstereceğim arkadaşlar yani var ya. Siz de hadi bakalım, hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenin abicim. Vallahi beğenin arkadaşlar videoyu, kanalıma da abone olun abicim lütfen ya. Hoppala şöyle şunları da aldık arkadaşlar. Tamam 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 şöyle şunu da aldık abicim. Hadi arkadaşlar şimdi de kaz, kazmam var zaten. Ben bunu niye yaptım hiç bilgim yok. Şimdi madene gitmem lazım aslında da. Abi maden nerede abicim? Maden nerede abicim? Of aa, maden bulacağız arkadaşlar. Öyle şey mi olur ya? Vallahi buldum abicim. Vallahi buldum ya. Sonunda buldum arkadaşlar. Aha şurada kömür mömür var abicim. Şuradan hızlı bir şekilde şimdi taş kazma yapmam lazım. Demir kırmam lazım abicim. Biraz da meşale yapmam lazım ki içeri aydınlansın arkadaşlar. Hoppala şunları şöyle aldık arkadaşlar valla. Hemen şöyle şunları aldık. Hop tamam abicim vallahi bunu da aldım abicim. Tamam tamam tamam. Şimdi şunları dokuz tane şey yapmam lazım da şunları da kırmam lazım. O çok işimiz var arkadaşlar. Şimdi çok işimiz var. Hızlı bir şekilde seviye arttırmam lazım. Yoksa Skituatlar bana vallahi saldırabilir. Eğer saldırırlarsa benim durum çok sıkıntıya düşer arkadaşlar. Çünkü onlar az önce Skituat abi. Onlar tiplerini görmediniz mi abicim? Garip garip tiplerde hepsi. Yani tamamdır. Bu, bu kadar da yeter abicim. Fazlasına da gerek yok yani. Sen de ne yaptın yani?
Aa vallahi şurada demir var. Aa şurada elmaslara bakın arkadaşlar. Şu demirleri hızlı bir şekilde kırmam gerekiyor benim abicim. Hadi bakalım kıralım şunları. Tamamdır. Vallahi hepsini kırdım abicim. Hepsini kırdım ben arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde şimdi taş kırmam gerekiyor benim, değil mi? Aynen abicim. Şimdi taş kıralım arkadaşlar. Taş kıralım. Bildiğiniz abicim. Normal oyun oynuyorum ya. Bu ne abicim böyle? Hoppala tamamdır. Şimdi şöyle şunu da aldık mı biz arkadaşlar? Hoppala tamam, şimdi ne yapıyoruz abicim? Şimdi bunu alıyoruz, tamam, bunu buraya koyuyoruz, bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ama buradan ben beş tanesini kendime ayırt edeceğim çünkü şunun için lazım yani bana. <laughs> Hadi bakalım o zaman şundan da Allah dur bakalım. Şu şundan da şunu alalım arkadaşlar. Tamamdır abicim, tamamdır abicim, sen de gel bakayım. Tamam sen de gel, sen de gel. Hoppala bu kadar da yeter arkadaşlar. Vallahi fazlasına gerek yok abicim. Şunu şunları toparlasak. Hadi bakalım ver de ver de şu elmasları kırayım var ya, şu elmasları kırmam lazım. Hadi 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 hadi. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vallahi veriyor abicim. Veriyor veriyor veriyor. Hop. Hoppala aldım vallahi, tamamdır abicim. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle hemen bir bire bunu aldık abicim yine. Hoppala vallahi gidelim abicim. Vallahi gidelim abicim. Şimdi şu şeyleri elmasları kırabilirim arkadaşlar artık. Allah dur. Meşaleyle kırıyoruz abicim. Elmasları heyecanlandım arkadaşlar azıcık. Kusura bakmayın ya. Oo. Vallahi arkadaşlar aşırı iyi oldu abicim. Aşırı iyi oldu. Şuna baksanıza. sekiz tane tamamdır vallahi. dokuz, on, on bir, on iki. Oo, bol bol var abicim var ya. on dört, on beş. <laughs> Hadi bakayım on altı. Hadi bakayım burada kaç tane verecek? Şurada var mı? Yokmuş. Ee, şöyle şuradan da kıralım arkadaşlar. yirmi tane oldu abicim. yirmi tane oldu. Çok iyi ya. Var ya çok iyi abicim. Aha vallahi şurada varmış bir tane daha. Tamam şu şurada var mı? Aa arkadaşlar seviye artlamışım. Vallahi çok iyi abicim. yirmi elmas yetiyormuş demek ya. Kaç tane yaptım bilmiyorum ama şu an bayağı elmas oldu arkadaşlar. Şuna baktığınızda otuz tane elmasım oldu arkadaşlar. Var ya abicim bu saatten sonra ben şimdi skeletonların üstüne saldıracağım abicim, tamam mı? Saldıracağım skeletonların üstüne. Adamlar öyle aramaya koyma yeri bile duymadı arkadaşlar yani ya. Şunlara baksanız abicim ne kadar da iyi, ne kadar da iyi abicim var ya. Şimdi gelsin arkadaşlar, hepsi günlerini göstereceğim ben onların. Hepsi günlerini göstereceğim de şunları bir alayım abicim. Ben bunları niye bıraktım ki burada? Tamamdır vallahi sen gel bakalım. Sen de gel abicim. Zaten baltamız yok bile. Balta yapmadık bile arkadaşlar. O kadar hızlıyım ki balta yapma gereği duymadım abicim. Tamamdır tamamdır. Burayı görmezsiniz bayağı görü- temiz görünüyor arkadaşlar yani envanterim. Şuradan gidelim arkadaşlar şimdi. Şuradan gidelim abicim. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Bak nerede arkadaşlar bunlar? Nerede arkadaşlar bunlar? Ee, şurada olması gerekiyordu diye biliyorum ama biraz fazla mı uzaklaştım ben sanki abicim? Nerede bu? Aha vallahi şurada, vallahi şurada arkadaşlar. Buldum buldum buldum. Ha bakın şurada. Hemen gidelim şöyle, gidelim şöyle. Aha geldik vallahi abicim. Vallahi geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Şuradan şöyle bir tek tek kıralım.
Aha.
Olamaz, bu P G Man değil mi? Geri gelmiş, yakalayın hemen şunu.
Abicim vallahi şimdi gününüze gününüzü göstereceğim. Ee, beni ilk öncelikle yakalayamazsınız. Şimdiden söylüyorum. Bu nasıl bir garip bir yer arkadaşlar. Bu ne abicim, bildiğin test ediyor arkadaşlar bunlar bizi burada. Var ya bildiğin burada bizi test ediyor. Aha mutant falan da geldi abicim. Mutant falan da geldi. Arkadaşlar Allah atladım abicim. Vallahi atladım arkadaşlar. Vallahi atladım. Beni bu saatten sonra burada kimse alıkoyamaz abicim. Var ya hoppala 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 hepsine vuruyoruz arkadaşlar. Hepsine vuruyoruz arkadaşlar. Tamam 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 bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk arkadaşlar buna. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Vallahi bir tane mutant kalmış.
Gel buraya gel, sana günü göstereceğim.
Vallahi abicim gel bakayım, senin de işini bitirdim böyle. Senin de işini bitirdim. Eee vallahi kimse kalmadı arkadaşlar. Kimse kalmadı arkadaşlar. Var ya da ben ne yapacağım abicim şimdi ya. Oo, vallahi şunu kapattık iyi oldu da abi biz niye bunu kapattık ki? Aha abicim sonunda seviye arttırdık arkadaşlar. Bu ne be? Bu ne be? Ne olmuş bana arkadaşlar? Fena olmuşum abicim. Vallahi fena olmuşum arkadaşlar da. Aha vallahi uçabiliyorum. Abicim şimdi var ya, Jimmy'nin falan gelmesi lazım arkadaşlar. Bir de sıkıntı falan gelmesi lazım arkadaşlar. Onların gelmesi için abicim şimdi var ya, burada pusacağım abicim. Nerede pussam, nerede saklansam bilmiyorum da bunlar eminim buraya gelecek abicim. Bak bunlar buraya gelir abi. Her şeyi üstüne koyarım arkadaşlar. Bunlar gelecek de benim bir adam akıllı saklanmam lazım arkadaşlar. Bir yere saklayayım da beni kimse görmesin de. Bunlar da gelsin abicim. Vallahi gelsinler. Ee, şurası vallahi burada görünmem gibi de duruyor abicim. İyi, iyi vallahi şurada saklanalım arkadaşlar biz burada. Gelin gelin biz o P G Man'e gününü göstereceğiz. Onun işini biz bitireceğiz. Gelecek olan o buraya. O buraya gelecek. Gelin askerlerim gelin. Vallahi uçtular arkadaşlar. Vallahi uçtular abicim var ya. Aha hepsi burada olması lazım da askerler maskerler diye bağırıyor abicim bu da hani asker olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar açıkçası da. Aa.
Aha P G Man geliyor, onun işini şimdi bitirin.
Vallahi abicim bunlar harbi benim işimi bitirir arkadaşlar. Bunlar harbi abi benim işimi bitirir. Abi var ya benim bunlara bir şekilde şey yapmam lazım da. Aa ben bu silahı hiç kullanmadım. Şimdi bu silahı kullanalım da. Aha vallahi abicim kullanıyoruz arkadaşlar. Kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunları da sık sık. Oo, var ya yine kalabalık gelmişler de abicim biz şu an titanız ya. Bu küçükler harbi çok küçükmüş arkadaşlar yani ya. Vallahi abicim. Şöyle arkadaşlar şu şuna da vurduk. Şöyle şuna da vurduk. Vallahi abi hepsi burada arkadaşlar.
Gel buraya lan aşağı aşağı, yoksa ben de havaya çıkacağım ha.
Abicim ineyim de siz biraz kalabalıksınız ya. Vallahi bilirsin yani, anladın sen beni. Biraz kalabalıksınız abicim. Açıkçası şey yapamam. Vallahi arkadaşlar şu küçüklerin direkt işini bitiriyorum arkadaşlar. Arada kaynayanların. Vallahi hepsi arada kaynıyor arkadaşlar açıkçası. Bu ne abicim? Oo var ya çekirdek silahını şöyle kullanalım arkadaşlar. Şurada. Çekirdek silahını da şöyle kullanalım arkadaşlar. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Hop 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 hop. Vallahi abicim hiçbir şey yapamıyor şu an mutant var ya. Vallahi acıdım arkadaşlar. <laughs> Hiçbir şey yapamıyor gerçekten.
Gel lan buraya gel, sana gününü göstereceğim.
Allah abicim şöyle şundan Vallahi taradık arkadaşlar. Vallahi taradık arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu, şöyle şunu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tamam abi, vallahi güzel oldu arkadaşlar. Vallahi güzel oldu. Hop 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 hop, tamamdır. Şimdi şundan biraz vursak arkadaşlar. Şimdi şunu şundan hop hop hop, tamam abi. Hepsinden vuruyorum arkadaşlar da. Bak dört tane kalmış abicim sadece. dört tane kalmış. Artık uçmana gerek yok abicim. Artık uçmana gerek yok arkadaşlar yani. Hoppala. Şimdi şöyle şunları tarayalım arkadaşlar şöyle. Vallahi şundan da şöyle şey yapalım, vuralım abicim. Hadi bakayım, vuralım arkadaşlar. Vuralım arkadaşlar. Hop hop hop. Vallahi vurduk, tamam. Tamam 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 vuruyorum abicim şu an, vuruyorum abicim şu an, tamam. Aa arkadaşlar ben bir tane daha seviye arttırdım abicim. Ne oluyor böyle? Oo çok iyi oldu, çok iyi oldu. Vallahi gelin lan buraya var ya, ben şimdi bunları işi bitireceğim arkadaşlar. Ben bunları şimdi günü göstereceğim abicim. Bunlar da bana hiçbir şey yapamayacak abicim. Vallahi şöyle arkadaşlar tarıyoruz. Ama hadi bakalım, hadi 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 hadi. Vallahi şöyle vuralım arkadaşlar şunu, böyle vuralım arkadaşlar şuna.
Gel buraya gel. Sana işini ben bitireceğim.
Vallahi abicim onu hangisi söylediyse çok garipti arkadaşlar açıkçası yani. Ama şu bu silah da çok fenaymış. Bu silah da çok fenaymış. Hadi bundan vursak, bundan vursak, bundan vursak, bundan vursak. Tamam abicim, vallahi fena vuruyoruz arkadaşlar açıkçası. Fena vuruyoruz abicim şimdi. Tamam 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 tamam. Şimdi şöyle şundan vuralım arkadaşlar. Şöyle şundan vuralım abicim şimdi. Hop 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 hop. Tamamdır tamamdır tamamdır. Oo vallahi da fena vurduk abicim. Harbi fena vurduk. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Gel buraya gel. Ne fena vurdun lan. Ben sana fena vuracağım şimdi bak.
Vallahi adam haklı abi, bana da bir şey diyemezsin şimdi. İşinizi bitireceğim abicim, ben sizin işinizi bitireceğim. Siz bana bir şey yapamayacaksınız var ya. Hop hop hop. Vallahi şundan taradık arkadaşlar. Şundan da tarayalım. Hadi bakalım. Pat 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 vuralım. Aha hepsinin işini bitirdim. Bu ne abicim? Hiçbirisi gerçekten hayatta kalmadı mı arkadaşlar? Bu kadar basit olamaz abicim. Bu kadar basit olamaz. Bu ne abi ya? Oo arkadaşlar seviye arttırdım. Hepsini işini direkt bitirdim abi. Bu ne harbi, gerçek olamaz ki bu. Vallahi bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten kimse hayatta kalmadı ki abicim. Hepsini işini bitirdim. Hepsini günü gösterdim arkadaşlar yani. Var ya bu, bu kaslı kollarımın hepsini işini bitirdim abicim. Hepsini işini bitirdim. Hepsini gününü gösterdim arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun. Sizler bir yöndeysiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenirseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olmayı açın abicim. Çabuk ya. Sağ soldaki video çıktı arkadaşlar. Ona tıklamayı unutmayın abicim. Tıklayın bakalım. Sağ sol çıkan videoyu tıklasanız arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla. Tıklayın bakalım arkadaşlar. Sağ sol çıkan videoyu tıklasanız tıkla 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 tıkla. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.